ELVAN. <laughs> Bak şimdi abla geliyor, bak bak. Bak ablaya. <laughs> Gördün mü? Hadi bir daha. HAZAL oradan çıkamazsın, gel ELVAN. Nereye gidiyorsun? Hadi yine kay, çık. Çık. Çık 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 çık. Koş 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 koş. Hadi kay. Bu hangi renk kaydırak? Sarı. Hadi kay. Otur önce. Şimdi de buradan çık kay HAZAL. Şimdi de diğerinden. Evet. Şimdi de buradan çık. Evet, tırman. Ben de oradan seni çekeyim, olur mu? Bu hangi kaydırak? Evet, mavi. Kay. Bravo. ELVAN. Hadi gidelim. Hadi koş. Koş. Hadi otur. Nereye?
Gel bak sana su vereceğim. Şunları bak dur.
ELVAN burada. ELVAN. Buradan mı kayacak kızım? Hadi kay bakalım. Huu. Öyle mi? Bir şey olmaz annem. Hadi gel bak. O atlara binelim mi? Bekle anneyi de bekle. Nereye gidiyorsun? Hadi çık bin. Seni uçururum. <laughs> Kalk otur, kalk otur ELVAN. Kaçma. Hayır öyle olmaz. Gel gel merdivenden çıkalım ELVAN. Bak merdiven orada. Hadi gel merdivenden. Hadi gel merdivene gidelim. Hadi gel bakalım.
Hızlı döndüreceğim ha. ELVAN. Elini tutamam, düşersin.